Senin var mı böyle değişik etkilendiğin olaylar?
Ya benim şöyle, ya zaten şu ana kadar çıkan bütün şarkılarımda ve yazdığım çoğunda hani o şarkının tamamı olmasa bile onun içinde geçen bir cümle ya da bir kelime hani hayatımda yaşadığım bir şeyi ifade ediyor zaten.
Hı hı.
Ben hani şarkıda bunun olması gerektiğini düşünüyorum. Hani bir yere dayanması gerekiyor insanın içinde ya da hikayesinde.
Sen daha derinsin galiba anladığım kadarıyla. Daha derin yaşıyorsun olayları. Yanlış mı? Şu an ilk defa tanışıyorum hem Melis'le hem Berkay'la.
Evet.
Böyle daha derin, daha böyle sakin. Melis ama çok bıcır bıcır. Melis çok fena.
Yok. <laughs>
<laughs> Çok hiperaktif. <laughs>
Farklı bir ikili olduk.
<laughs> Ben böyle gerçekten dediğiniz gibi dış görünüşte böyle ya da yeni tanıştığımız zaman insanlarla falan çok sakinimdir falan filan ama aslında o kadar değil.
<laughs> Tatlı oldu.
Ama derin yaşama konusunda da örnek veriyorum. Şeye inanıyorum. Hani herhangi bir şeyi yani gözlem yeteneğim ve hani bir noktada da örnek veriyorum. Bir duyguyu, bir şeyi hissederken örnek, yani normalde bir insan hani 2 hissediyorsa onu 5 hissedebiliyorum kendi içimde.
Hissiyatların kuvvetli o zaman.
Aynen. Yani daha çok belli olmasa da aslında çok duygusal bir insanım. Yani yakın arkadaşlarıma belli olmuyordur gerçi. Dış görünüşten belli olur ama gerçekten çok duygusal bir insan olduğum için yani. Öyle duyuluyor. <laughs>
Biriyle bir araya gelmek ister misin sen de? Meç olmak ister misin bir şarkıda?
Ya ben bunu gerçekten çok düşünüyorum. Hani kimle bir şeyler yapmak isteriz falan ve gerçekten hani bulamıyoruz genel.
Ben.
<laughs> Mesela ben mi?
<laughs> Yapalım Melis'le.
Şu anda karar verdik.
<laughs>
Bak bu soruyu ileride sorduğumuzda diyeceğiz ki yayında karar vermiştim.
Ya <laughs> evet ya aslında çok istiyorum düet yapmayı ben de. Ya daha önce düetlerim hani Batuhan Aslan diye rap müzik yapan bir arkadaşım var Ankara'dan.
Hı hı.
Hani çocukluktan arkadaşım. Onunla beraber işler yapıyorduk. Ama hani daha farklı insanlarla bir araya gelip bir şeyler yapmak istiyorum. Hani prodüktör tanıdıklarımla, arkadaşlarımla beraber işler yaptık. O ayrı ama daha vokal olarak, beste olarak daha bir iş gelmedi.
Mesela senin böyle hayran olduğun, sevdiğin biri var mı? Sektörde, müzik sektöründe.
Ya sektörde
Ya da böyle hedefinde ya şununla bir gün bir iş yapmak istiyorum dediğin.
hı hı. Ya benim böyle hedefimde ve bunu kesin yapacağım bir gün gerçekten Sezen Aksu'ya sarılmak istiyorum bir. Onunla oturup gerçekten. <laughs> Ya ben beste olarak, söz olarak yani Türkiye'de Sezen Aksu, bir noktada Serdar Ortaç çok beğeniyorum.
<laughs> Hı hı.
Önceden ve hani aslında müziği sevmeme sebep olan Barış Akarsu idi. Yani o öldüğünde falan hani gerçekten çok ağlamıştım. Çok severdim. İlk onun şarkılarını söyledim zaten. İşte Gözlerin falan. Öyle Sezen Aksu, Serdar Ortaç daha böyle Türkiye'de beste konusunda idol gördüğüm insanlar.